Canan, ne yapacağım ben? Öğretmen bir sürü ödev verdi. Benim gibi çok çalışıp ödevlerini yetiştirebilirsin Şakir. Bak bana nasıl da hepsini yetiştiriyorum. Sen çok çalışkansın. Seni gidi. Bana laf bulmaya çalışma Şakir. Bu kötülük yanında kalacak. Haberin olsun. Ne? Yanında mı kalacak? Hiçbir şey anlamadım. Ben ne dediğimi anlamadım. Senin yanındayken bana bir şeyler oluyor. Bana da bir şey oluyor. En iyisi biz ayrılalım. Bunun yanındayken bana bir şeyler oluyor yahu. Aa, ben bunun yanına bir daha gitmesem mi, ne yapsam? Kaldım tek başıma. Ne yapacağım? Tek başına değilsin. Anam şapkam takıldı. Tek başına değilsin Şakir. Yanında ben varım. Hayır, benim benim yok. Vücudumda benim yok. Ama şuralarında biraz var sanki. Senin aklına tüh. Öyle yani, öyle bir aklı var. Çok değişik bir aklı var. Ha, benim hakkımda konuşursan öyle olur. Aa, bir şey beni kaldırıyor. Alacık, alacık. Aa! Siz burada ne yapıyorsunuz bakalım? Çayla da demle. Sonra. Ne yapayım yani? Senin yüzünden herkes buraya düştü. Bak senin kötülüğün yüzünden herkes ceza yedi bildiğin. Hepsi senin kötülüğün yüzünden. Ne yapmışım ben yahu? Kötülükten vazgeç Şakir. Beni dinle. Seni dinlemezsem ne olur ki? Bu olur. Şakir'in kopyası. La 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 la. Tamam, birazcık sana kandım. Dediğini yapacağım. Aferin Şakir. Akıllı ol biraz.
Asıl sen akıllı ol. Bana laf atma. Sen bana laf atma. Sesimiz değişti zaten, bence biz buradan gidelim. Haklısın. Heh.
Bu şapka çok büyükmüş. Nasıl giyemiyorum ki kafam. Dın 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 dın. Şapkanın içine sığıyor. Dın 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 dın. Ben de ortalıkta gezeyim bari, ne yapayım. Uf, bunun başına hep bir şeyler geliyor ha. Kaçayım ben buradan. <gasps> Bunu yapma sakın. Sakın yapma. Aa, sen şimdi görürsün. Ah, ay, aa, aa. Al bunu. Al bunu. Al bunu ha. Al bunu. Oh, oh, ah. İşte bu. Kötülük kötü müdür? Kendine bak. Altıma yapmasaydım belki daha etkili olacaktı da altıma yaptım. Ay, dünya kokmaktan dünya ölecek şimdi kokumdan. Ben bile kendi kokumdan ölüyorum. Düdüdüdüm. Anam. Ay, nasıl bir koku bu? Anam. Aa. Anam. Aa. Nasıl bir koku bu? Anam. Anam. Kriz geçirdi. Ay ya. Ay. Aa. Hayır, ben de kriz geçireceğim. Dürüm, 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 dürüm.
Bunu hepimiz kriz geçirmeden önce düşünecektin Şakir. Ara. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha animasyon yaptık. Devam et. Evet, sonunu getiriyorum şimdi. Herkes mutlu yaşadı. Dürün, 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 dürürürürürü. İyi günler dileğiyle. Bay bay, bay bay, bay bay. Bay bay. Ve ben de bay bay.